أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etûbü ileyk ya Rabbel alemin. El imanu buradayız değil mi? El imanu bi mana tasdik. Tasdik manasına gelen iman la yezidu ve la yankusu. Ne artar ne eksilir. Kavluhu İmam Tahavi'nin kavli metin. Vel imanu iman vahidun birdir. Ve ehluhu imanın ehli de fi aslihi aslında sevaun eşit. <clears throat> Ve tafadulu üstünlük beynehum iman ehli arasında bil haşyeti korku iledir. Ve tuka takva iledir. Başka ve muhalefetil heva nefse muhalefet iledir. Ve mülazemetil evla evla olanı lazım ettirmekle, lazım etmekledir. Evla olana yapışmakla yani. Oldu mu?
Evet.
<clears throat> Evet, bu metin de bitti. Şimdi şerhe geçiyoruz. İnnemâ kâle İmam Tahavi dedi. Ne dedi? El imanu vahidun. İman birdir dedi, değil mi? Niye? Liyennel imane çünkü iman ibaretun anit tasdiki. Tasdikten ibarettir. Bi cemi'i neyi tasdikten ibarettir? Neyi tasdikten ibarettir? Bi cemi'i ma o her şeyi ki câe bihi onu getirdi er-Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiklerinin tamamını tasdikten ibarettir iman. Ve la tefavute farklılık yoktur. Fizalike bunda beynel mükellefine mükellefler arasında bu hususta bir farklılık yoktur. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiğini tasdik etme hususunda hepsi nedir? Eşittir. İman da zaten nedir? Odur. Bu hususta mükellefler arasında bir farklılık yoktur.
Evet.
<clears throat> Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerinin tamamını sen şu şekilde tasdik edeceksin, o şu şekilde tasdik edecek diye bir şey yok. Herkes bunda nedir? Eşittir. O bu manada iman nedir? Birdir. Tamam. Ve mükellefler arasında bu hususta üstünlük veyahut da düşüklük yoktur. Evet.
Evet. Ve innema kâle ehluhu fi aslihi sevaun. İman ehli dedi aslında nedir? Eşittir dedi. Yani enne imane ehli sema. Muhakkak ki sema ehlinin imanı minel melaiketi, meleklerden ve ehlil ardı, bir de arz ehlinin imanı minel insi, insanlardan vel cinni, cinlerden, fil aslı, imanın aslında vahidun. Bunlar nedir? Birdir. Ve huve, o da nedir? Et tasdiku. Tasdik etmektir. Kalb ile tasdiktir. Niye? Bi vahdaniyetillahi, Allahu Teala'nın birliğini. Başka? Ve isbatı sıfatihi zatiyeti vel ef'aliyeti. Zati ve fiili sıfatlarını ispat etmede. Hepsi nedir? Birdir. Ve başka? Ve bi kulli ma yecibul imanu bihi cümleten. Ve bi kulli ma, o her şey ki yecibul, o her şeyde eşittirler ki, değil mi? Yok, estağfurullah. Ve huve tasdik, iman nedir? Ve huve tasdik, evet. Ve ehlu fi asli sevan dedi ya, imanın aslında. İmanın aslı da nedir? Et tasdikudur, değil mi? Kalb ile tasdiktir. Neyi tasdiktir? İşte Allah'ın birliğini, zati ve fiili sıfatlarını ispat etmek, değil mi? Bu hususta bu nedir? İmanın aslıdır. Bunda hepsi nedir? Eşittir. Başka ne de? İman imanın aslı nedir dedik? Et tasdiku bi vahdaniyetillahi. Başka nedir imanın aslı? Ve bi kulli ma, yani et tasdiku bi vahdaniyetillahi ve tasdiku bi kulli ma yecibul imanı bihi. Oraya matuftur.
Evet.
Oldu değil mi? Cümleten.
Cümleten.
İcmali olarak iman edilmesi vacip olan şeylerin hepsini ne yapmak?
Tasdik etmektir.
Tasdik etmektir. Evet. Ve cemi'ul mükellefin, mükelleflerin hepsi de fîhâzâ, bu hususta alessevâ nedir? Eşittir. Evet. Ve ilâ hâzâ, işte buna işaret etti Ebu Hanife'te rahimahullah. Allahu Teala ona rahmet etsin. Ebu Hanife işaret etti buna. Nerede? Fi kitabil alimi vel müteallim. El alim vel müteallim kitabında. Haythu kâle, şöyle dedi. İnne imanena, muhakkak ki bizim imanımız mislu imanil melaiketi. Meleklerin imanı gibidir.
Niye? Lienne, çünkü biz âmennâ bi vahdaniyetillahi teala. Allahu Teala'nın vahdaniyetine ne yaptık? İman ettik. Allah'ın bir olduğuna iman ettik. Ve rububiyetihi, onun Rabliğine iman ettik. Başka neye iman ettik? Ve mâ câe min indihi, onun katından gelene ne yaptık? İman ettik. Ne gibi? Bimisli mâ, o şeyin misli gibi ki akarra bihi, onu ikrar etti. Kim? El melaiketi, melekler, meleklerin ikrar etmesi gibi aynen biz de ne yaptık? Onlara iman ettik. Ve sadakat bihi el enbiyâhu, ve peygamberler ne yapmışlar? Onu tasdik etmişler. Ve rusulü, rasuller. Onu ne yapmışlar? Tasdik etmişler. Aynen onlar gibi ne yaptık? Biz iman ettik. <clears throat> Evet. Femin hâhuna imanuna, işte diyor buradan bizim imanımız ne gibidir? Buradan da anlaşılıyor ki bizim imanımız ne gibidir? Misli imani. Onların imanı gibidir. Ve lehum, onlar için vardır ba'de zâlike, bundan sonra ne vardır? Kime vardır? Aleyna, bizim üzerimize. Onlar için bizim üzerimize vardır. Ne vardır? Fadailü, üstünlük. Nerede üstünlük vardır? Fissebati alel iman. İmanda sebatta. İmanda sabit olma hususunda onlar bizden nedir? Üstündür. Başka? Ve cemi'il ibadati. Bütün ibadetlerde. Ve huve zaidun ala usul iman. Tabi bu nedir? Ve huve, bu mesela bütün ibadetler bunlar nedir? İmanın aslı üzerine zait olan şeylerdir. Tamam mı? لِأَنَّ Allah Teala, çünkü Allah Teala kema faddalahum bin nübüvveti, onları nübüvvetle üstün kıldığı gibi alennâs, insanlar üzerine, kezalike aynı şekilde faddala ibadetehum ve sebatehum. Onların imanlarını ve sebatlarını ne yaptı? Üstün kıldı. Ve hum emnâur rahman, Allah'ın emin kullarıdır onlar. Emin oldu değil mi? La yudanihim ahadun. Kimse ne olmaz? Onlara denk olmaz. Minennâs, insanlardan. Nerede denk olmaz? Fi ibadetihim, ibadetlerinde ve havfihim, korkularında onların olmaz, denk olmaz. Ve hâze, işte bu da yedüllü, delalet ediyor. Neye delalet ediyor? Ala ennel asla, muhakkak ki asıl, ala enne aslal iman, muhakkak ki imanın aslı la yezidu ve la yankusu. Ne artar ne eksilir. Lienne aslahu, çünkü imanın aslı huve tasdiku, tasdik etmektir. Bi cemi'i ma, o her şeyin tamamını ki yecibül imanı bihi, ona iman vacip oluyor. Ve zâlike, bu da la yahtemülü ziyadete ve nuksane. Ne o artmayı ne de eksilmeyi ne yapmaz? İhtimal etmez. Böyle bir ihtimal barındırmıyor. Oldu.
Ve ziyadetül varidetu fil iman <clears throat> İmanda varid olan, meydana gelen ziyade nerede? Fi kavli teala, Allah'tan şu kavlinde. Siz dediniz ki iman artmaz ama ayet-i kerimede iman artar diyor. Nedir o ayet? Estağfirullah. Zâdethum imanen. Zâdethum onlarda ne yapar? Artırır. Neyi artırır? İmanen. İmanı artırır. Bak, demek ki iman artıyor. Ayette öyle diyor. Başka ve fi kavli Allah'tan şu kavlinde. Liyezdâdû imanen ma imanihim. Liyezdâdû artırsınlar diye imanen imanlarını ma imanihim imanlarıyla beraber imanlarını ne yapsınlar? Artırsınlar diye. Demek ki iman artıyor. Ayetten o anlaşılıyor değil mi? Yani zahirinden o anlaşılıyor. Ve gayriha bu ve diye bu ve bunun gibi olanlar, ayetler ve bunun benzeri hadisler örneğin mesela değil mi? He? Mahmuletun ale ziyadeti ziyadeye hamledilir. Neredeki ziyadeye? Fi semeratil iman. İmanın efendime söyleyeyim semeresindeki imanın semeresi, imanın meyvesi, imanın getirdiği o getiriler yani.
Evet. Evet. Lezzeti.
Oldu mu? Evet. Bil amali salihatı, salih amellerle imanın semeresi değil mi? Başka ve işraku nurihi, nurunun parlaması ve sıfatı, sıfatlarının parlaması. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyuruyor. Efemen şerahallahu sadrahu. Efendime söyleyeyim. Efemen yani gibi midir yani? Gibi midir? Kimin gibi midir? Şerahallahu, Allahu Teala'nın şerh ettiği, açtığı sadrahu göğsünü. Yani lil İslami, İslam için. İslam için Allah'ın göğsünü açtığı değil mi? İman, İslam için yani göğsünü iman, İslam'a yani imana açtığı kişiler gibi midir? Yani göğsünü o ne yaptıkları? Göğsünü olanlar, o kapalı olanlar. İmana kapalı olanlar, İslam'a kapalı olanlar. Oldu mu?
Evet.
Fehuve alâ nurin min rabbihi. O nedir? Rabbinden olan bir nur üzeredir. <clears throat> Yani imanın semeresi nedir? Nurdur.
Doğrudur.
Evet.
Anlaşıldı değil mi? Gördünüz mü? Heh, onu diyor yani.
Salih amellerle ilgili.
Tabi salih amellerle. La ala ennel murade bihi eziyad. Yoksa burada gerçekte imanın artması maksat değildir. <clears throat> Yani imanları artardan maksat ne? Onun semeresi artar.
Evet. Nuru art.
Doğru. Yoksa imanın artması veyahut da eksilmesi söz konusu değildir.
Değil.
Evet, la ala ennel murade. Yoksa ayetteki maksat değildir. La ennel murade bihi. Bu ayetteki maksat değildir. Ez ziyadetu. Ziyade. Nerede fi aslı iman? İmanın aslında. Çünkü iman aslında herkes nedir? Eşittir. Yani hepimiz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz değil mi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abduhu ve resulü. Ha? Bunda herkes eşittir. Seninki farklı, benimki farklı olayı yok. İmanda her şey eşittir. Tamam mı? Ameller de imana dahil olmuyor. Peki ayetteki artan ne? İmanın semeresi. Liyezdâdü imanen, imanları artar yani ne demek? O imanlardaki o imanlarını artırır ne demek?
Semeresini ve nurun artması.
İmanlarının semeresini artırır. Yoksa semeresini artırır.
Salih amellerle.
Yoksa imanın kendisi değil.
Değil.
<clears throat> Evet, fi aslı iman amelen bid delilin, bu iki delille amel ederek işte iman artıyor diyemeyiz.
Evet.
Ve ileyhe eşare bi kavlihi, tabi ona da ne yaptı? Şu sözüyle işaret etti. İnneme tafadulu, ancak muhakkak ki üstünlük beynehum, onlar arasında ve tefavutu ve farklılık neymiş? İnneme tafadulu beynehum ve tafadulu fi meratibihim. Tamam. Onlar arasındaki o üstünlük, bir de mertebelerindeki tefavut yani farklılığı nerededir? Fi avsafil imanı. İmanın vasıflarındadır. İmanın kendisinde değil. Nedir o imanın vasıfları? Minel istinareti ve diyai, işte o nur değil mi?
Evet, ışık, parlayan nur.
Işık ve ziyadetil yakin, yakinin artması. Başka ve temessükü bit takva, takvaya yapışmak ve muhalefetin nefsil emmareti bissu'i, kötülüğü emreden nefse muhalefet, he?
Yapışma.
Ve mülazemeti, bir de yapışmak. Neye? Ma o şey ki huvel evla, en evla olana. Nerede? Fil kavl vel fiil. Fiil ve kavlde en evla olana yapışmak. Ve tevfiki ale taati, itaat üzerine, taat üzerine ne? Tevfik. Anlaşıldı değil mi? Muvaffakiyet yani. Vel hidayet ilel marifeti, bir de marifete hidayet, ulaşmak. Tamam. Marifetullah'a yani. Ve delilu, delil, demek ki üstünlük bu vasıflardadır demek ki.
Evet.
İmanın bu vasıflarında, yoksa imanın kendisinde değil.
Anlaşıldı değil mi?
Evet.
İmanda çünkü artma, eksilme olmaz. İman tektir yani. Ve delilu, delil ala enne ekremehum indallahi. Muhakkak ki o iman ehlinin Allah katında en değerli olanı etva'uhum. En taat sahibi olanıdır.
Allah.
Oldu değil mi? En etva' olanı olandır. Oldu değil mi?
Evet.
Evet. En itaatkar olanı değil mi?
Evet.
Kavluhu Teala, Allah-u Teala buyuruyor. İnne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında sizin en değerliniz, en takvalı olanınız.
Takvalı olanı.
Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek hadisinde ne buyuruyor? La fadla li arabiyyin ala acemiyyin. La fadla üstünlük yoktur. Li arabiyyin Arap olan, ala acemiyyin acem olanı üstünlüğü yoktur.
Acaba
Ve la li ebyadın beyazın üstünlüğü yoktur. Ala esvede siyaha.
siyah
İlla bit takva. Üstünlük ancak neyledir?
takvalıdır.
Takva iledir. Başka vettiba'ul Kur'ani vettiba'ul Kur'ani Kur'an'a tabi olmak nedir? Delilün, delildir. Ala taati ve takva. Taat ve takvaya nedir?
Değil.
Delildir. Kavluhu. Devam mı?
Esabekumullahu hayran kesira.
Duruyor muyuz? Tamam peki.
Esabekumullahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mübina.